Ön lisansla ilgili o kadar çok soru var ki bunların hepsi ön lisans programı.
Tabii memnuniyetle.
Arkadaşlarımın çok ilgisi var. Tabii genç işsizliğini de konuşuyoruz.
Evet.
Daha hızlı iş bulma imkanı da yaratıyor ön lisans programları. Ve galiba sağlıkta da ara eleman ihtiyacımız çok değil mi hocam yani?
Tabii şimdi şu an Covid sürecinin bize yaşattığı çok önemli bir şey var.
Hocam bu arada halk sağlığı profesörü. Yani Covid ile ilgili en doğru şeyleri duyacağımız isimlerden biri.
Yani şimdi Covid bize gerçekleri yüzümüze vurdu. Yani sağlık bizim bir numaramız. Aslında insanın ihtiyaçlarına bakıldığında bir numara güvenlik, ardından barınma, beslenme ve sağlık gelen şeyler bunlar. Ve sağlığın çok kıymetli bir şey olduğunu hepimiz evde kapanarak da görünce ve hastanelerimizin aslında çok büyük bir başarısı var. Bu başarının önümüzdeki bu pandeminin dalga dönemlerinde daha da başarıyla ilerleyebilmesi için bizim çok sağlık çalışanına ihtiyacımız var. Pek bu süreçte pek çok hastane de açıldı. Tabii gençler bunu görüyor. Nasıl biz görüyorsak onlar da görüyorlar ve bu tabii yapısal olarak açık olan bu hastanelerin içinin her seviyeden elemana ihtiyacı var.
Gençler bizden daha iyi görüyorlar.
Bu çok doğru bir yaklaşım oldu. Yani bu krizi öğrenciler fırsata dönüştürmek için de çok kapıda bekliyorlar. Diyorlar ki evet böyle bir kriz yaşandı. Sağlıkta açık büyük bir boşluk var. O boşluğu doldurmak gerekli. Yani şu dönemde en çok çalışan, tüm ülkede en çok çalışan yer hastaneler. Ve bizim çok elemana ihtiyacımız var.
Evet.
Her seviyeden bu çocuklar da, öğrencilerimiz de tabii her seviyeden kendilerine yer açmak ihtiyacı hissediyorlar. Ve özellikle çalışanlar, bakın çalışanlar için de bugün bu dönem çok kıymetli bir dönem. Çünkü bizim bir taraftan da dijitalde ilerlediğimiz işlerimiz de var.
Evet, Ümit'ti galiba yazmış mesela lisans bitirmiş daha önce ama bu yıl mesela ön lisans girmek istiyor tekrar. Lisanstan sonra ön lisans okumak istiyor. Sağlıkla ilgili bir ön lisans okumak istiyor.
Tabii şimdi bu mesleğin iyisi kötüsü yoktur zaten.
Öyle de çok soru geliyor hocam.
Biz kafamızın içerisinde onlara çeşitli roller atayarak değerlerini değiştiriyoruz. Aslında mesleklerin hepsi çok kıymetlidir. Yani şu alanda iş yapan herkes çok kıymetlidir.
Hocam mesleğin kıymetinden çok iş var mı diye soruyor arkadaş.
Kameramanın iş, sağlıkta zaten şunu fark etti gençler.
İş var mı? İş var mı?
Sağlıkta gerçekten önümüzdeki 20 yılda hep iş var. Aslında belli ki 2100'e kadar her zaman işimiz olacak. Sağlıkta hep insanların işi olacak. Çünkü dünya gittikçe kalabalıklaşıyor ve bu kalabalık dünyada insanların sağlıklarının çok ince bir ayarı var. Sağlığa insanlar daha çok kıymet verecekler. Çünkü hem yaşlanacağız hem de virüslerle, hastalıklarla, savaşlarla, afetlerle baş etmek zorunda kalacağız.
Evet.
O zaman neye ihtiyaç var? Bize yardım edecek insanlara ihtiyacımız var.
Yani sevgili izleyiciler, sağlıkta zaten çok gerideyiz hocam. OECD rakamlarına bakıyorsunuz, sayılarımız çok geride.
Evet.
Hani işsiz kalma ihtimali daha uzak dönem gözüküyor.
Aslında. Kim işsiz kalır sağlıkta? Çok işi yapamayan işsiz kalır.
Ha.
Ama tabii iyi eğitim almış, kendi niteliklerinin farkında olan, iyi iletişime sahip, bilgi donanımı yüksek, kişiler sağlıkta çok hızlı bir şekilde yerleşecekler.
Yani kötü mezun. Tamam. Yani
Bunun farkında olduğu için de gençler sağlığa gerçekten ilgi var. Hak ettiği bilgiye demek ki kavuşmuş.
evet. Siz ön lisans, şimdi siz tabii sağlık temalı yoğunlukta bir üniversitesiniz.
Evet, evet.
Diğer fakülteleriniz de var ama hani bu işi iyi yapan üniversitelerden de birisiniz. Evet. Ön lisans programlarınız da çok hocam sizin. Bunu da iyi uyguluyorsunuz.
Bizim
Ne kadar öğrenci alacaksınız? Kaç program?
28 programımız var. Bunun 26'sı açık. Bunların her birine 60 ile 70 arasında öğrenci alınacak. Ciddi sayıda öğrencimiz var. 3500'e yakın tüm sınıflarda öğrencimiz olur her yıl. Bu sene de dediğiniz gibi çok daha büyük, çok da gelişmedi kontenjanlar ama öğrenciler artık hangi işin neye yaradığını çok daha iyi öğrendiler.
Evet, bizim de meslek videolarımız var. Onları da izliyorlar bol bol.
Tabii.
Ama mesela
Yani isimleri karışık olanları da artık çözmeye başladılar ve evet.
çözmeye başladılar. Evet. Ama hocam mesela bu yıl bize en çok FTR ve fizyoterapi soruluyor. Sizde de var değil mi fizyoterapi?
Fizyoterapi bölümümüz var. 2 yıllıkta da var, 4 yıllıkta da var.
Hı hı.
Burada çok büyük avantaj bu bölümlerin aynı zamanda dikey geçişleri de. Meslek ön lisansların en büyük avantajlarından biri de 2 yıllık okuduktan sonra dikey geçişle lisans programlarına geçiş yapabiliyor olmalarıdır.
Hocam herkes hemşireliğe geçmek istiyor.
Ve biz Biruni Üniversitesi olarak dikey geçişte çok başarılı bir üniversiteyiz.
<laughs>
Yani öğrencilerimizin ciddi bir kısmı diğer üniversitelerden daha başarılı olacak şekilde dikey geçişle lisans programlarına transfer olurlar. Bunun
Peki hocam tüm ön lisans programlarından geçiliyor mu? Tabii yani sağlık dışı, sağlıkla ilgili olanlardan bahsediyorum.
tümünden geç,
Mesela hemşireliğe, ebeliğe, onlara geçiş var mı?
tabii sağlık kökenli olanların tümünde hemşireliklere geçebildikleri gibi mesela fizyoterapi öğrencisi fizyoterapinin 4 yıllığına geçebiliyor. Mesela biyomedikal teknikerliğindeki çocuk biyomedikal mühendisliğine transfer olabiliyor. Bilgisayar programcılığındaki çocuk bilgisayar mühendisliğine transfer olabiliyor. Çocuk gelişimi 2 yıllık okuyan çocuk 2 yıl, 4 yıllık çocuk gelişimi programına ve yanı sıra başka programlara da transfer olabiliyor. Bunlar çok net bir şekilde zaten YÖK'ün YÖK Atlas'ta ve YÖK'ün kendi yayınladığı ÖSYM kılavuzlarının hepsinin içerisinde var. Ama biz okulda kendi tanıtım alanlarımızın içerisinde ki tanıtım alanlarımıza da biz pandeminin tüm kurallarına uyarak hala canlı bir şekilde kampüsümüzde de öğrencilerimize şahsi tabii.
Fakat adaylar da çok geziyor. Biz hep söyledik bu ekrandan, pandemi kurallarına uygun olarak gidin, okulları görün, gezin dedik.
Evet. Tabii. Çok da teveccüh alıyoruz.
Görüyorum hepsi çok geziyorlar.
Ve oldukça da kampüsümüzde kurallar içerisinde, çerçevesinde çok ciddi sayıda da öğrenci tanıtımlarımızı sürdürüyoruz.
Hı hı.
Öğrenci birebir sorduğunda çoğu program, mesela anestezi gibi, ameliyathane gibi, elektronörofizyoloji gibi pek çok program hemşireliğe ve kendi alanlarıyla alakalı tüm yerlere geçebilirler.
Geçebiliyorlar.
Tabii ağız diş sağlığı, diş protez, bunların hepsi ciddi anlamda hemşireliğe geçer. Acil durum afet yönetimi kendisinin 4 yıllık programına geçer. İlk acil yardım programları ki öğrenciler onları paramedik diye tanıyorlar, ATT diye tanıyanlar var.
Evet.
Bunlar hemşireliğe Hemşirelik programlarına transfer olabilirler. Ve biz üniversitemizde, Biruni Üniversitesi'nde bu çocuklara aynı zamanda ücretsiz DGS hazırlık çalışmaları da yapıyoruz. Kendisi isterse gönüllü olarak gelip talep ettiğinde biz onlara bu konuda da destek veriyoruz.
O çok güzelmiş. DGS çünkü çalışılması gereken bir sınav.
Tabii.
Öyle hani herkesi de girdin, herkes de geçiş yapamıyor.
Yok. Tabii başarılı, tabii.
Not ortalaması gerekiyor, çalışmak gerekiyor.
Bizim okulun içerisinde başarılı öğrencilerimize çok kapı açık. Çift dal, yan dal, aynı zamanda sürekli eğitim merkezimiz var. Sürekli eğitim merkezimizde de öğrencilerimiz hem sağlıkla alakalı hem genel toplumla alakalı pek çok eğitim de alıyor ki aslında biliyorsunuz aslında üniversite eğitimi eskisi gibi sadece 2 yıla veya 4 yıla kapatılmış değil.
Hı hı. Yok hocam, bilgi 70 saatte eskiyor.
Aslında tabii bilgi o kadar hızlı değişiyor ki ve çocukların ihtiyaçları da mesela hemşirelikte okurken öğrenci aynı zamanda refleksoloji dersi dinlemek istiyor mesela.
Hı.
Ya da okurken fitoterapi dersi, mesela beslenme öğrencisi fitoterapi dersi dinlemek istiyor. Ya da benzer şekilde biyomedikal cihaz teknolojilerinde çalışan öğrenci girişimcilik alanında eğitim merkezinden sertifika programına başvuruyor. Bunlar da çok ciddi özellikler bir üniversitede olması gereken.
Evet. Zaten ne kadar çok bilezik takıp mezun olursanız o kadar iyi diyoruz.
Tabii.
Aynı anda iki tane ön lisans programı okunabiliyor mu?
Tabii çift dal başarılı öğrenciler.
Başarılı öğrenci. İlk yıldan sonra mı hocam ikinci?
Başarılı öğrenci. Birinci yıl ve son yıllarda bu yapılamaz. Çift dal başvuruları birinci dönem ve son dönem haricindeki tüm ara dönemlerde yapılabilir.
Ha, ikinci dönemden itibaren.
İkinci, üçüncü dönemlerinde 2 yıllık ön lisans programlarında 2 dönem var başvurabilecekleri.
Tamam.
Ama 4 yıllıklarda bu süre ikinci sınıf, üçüncü sınıf diye de açılır. Daha da ara dönemleri de girerek daha çok olur. Ve çift dal yapmak bir sağlıkta
Çok iyi fırsat. Ön lisanslarda müthiş fırsat.
işverenler için de bir işvereninizin iki dalı olduğunu düşünsenize. Bu müthiş bir kadro kazanımıdır.
Tabii. Biraz çok çalışacaksınız ama iki bilezikle mezun olacaksınız.
Tabii. Alevciğim, ikinci öğretimler de çok büyük avantajdır. Mesela bizde eczacılık öğrencilerimiz optisyenlik dalına ikinci öğretimde kayıt yapar, tekrar girerler.
Hocam şimdi lisansa geldi, eczacılığa kayıt oldu size.
Bu çok müthiş bir şey. Evet.
Aynı zamanda optisyenlik de ön lisans okuyabiliyor.
Çift dal yapıyor. Çift dal yapabiliyor. Bakın bu çünkü bir eczanenin içerisinde siz hem optik ürünlerini hem eczacılık ürünlerini, eczaları görüyorsunuz.
Çok güzel.
Ve o dükkanın hepsini kendisi yürütebiliyor. Bu çok çok fazla öğrencimizin ikinci dal olarak da lisanstan ön lisansa çift dal yaptığını bilmek lazım.
Yani herhangi bir sizin belirlediğiniz kontenjana mı bağlı hocam bu? Siz mi?
Çift dallar mı? Çift dallarda belli kontenjanlar var sınıfların çapında ama onlar çok fazla dolmaz. Yani her sınıfa açıldığı için rahatlıkla yer bulabilir öğrenciler.
Bir sınırlama, bir kısıtlama yok.
Tabii. Tabii orada başarı esastır. Yine eczacılıkta da çocuğun başarılı bir öğrenci aslında çift dal yapabilir.
Yine ilk dönemden sonra mı geliyor?
Yine ilk dönemden sonra ama bu çok büyük avantaj.
Evet.
Bu şekilde pek çok öğrencimiz de var.
Hocam bu devlet üniversitelerinde geçerli mi?
Evet, devlet üniversitelerinde de geçerli, onu söyleyecektim ben de şimdi. Ama özellikle vakıf üniversitelerinde bu imkan çok fazla verilmeye başlandı çocuklara. Arkadaşlarımız bu Araştırsınlar bu işi.
Evet.
Evet, neden araştırsınlar?
Yani ilgili lisans bölümü mü okuyabilir hocam?
Tabii. Bakın neden araştırsınlar?
Sağlıkla ilgili olan.
Yo, ilgili olmaya da bilir.
Tabii ki yani. Olma,
Ama tabii kendisi mesela diyelim ki eczacılıkta okuyor ama biyomedikal mühendisliği, biyomedikal teknikerliğine heveslendi.
Öyle mi hocam? Ha.
Eğer ikinci öğretimi varsa yapabilir. Kendi heveslerini de yaşayabilir aslında. Ama tabii bu noktada dikkat edilmesi gereken şeylerden birisi o üniversite çift dal için kendi programını, haftalık programını ne kadar güncelliyor. Bakın bizim üniversitemizde her öğrencimizin tek tek yaptığı çift dallara bakarak programlarımızı uygun hale getiririz. Bu çok zor bir iş. Yani elinizi taşın, üniversite tabii.
Üniversitenin aslında çalışması gereken bir iş.
Tabii üniversitenin özel çalışması gereken şeyler bunlar. Eğer özel çalışmazsak o çocuğun bütün dersleri çakışır ve bir türlü bitiremez okulu.
Hı hı. Hı hı.
Ama biz buna da özel çalışarak hareket ederiz.
öğrencilerin önünde talep yaratılıyor bir
Kişiye özel.
Tabii.
anlamda yani. Şimdi vakıf üniversiteleri yeni yeni imkanlar
Evet.
Tabii.
sunuyorlar. Arkadaşlarımız bu yeni imkanları değerlendirirlerse oradan çok daha donanımlı çıkmaları mümkün.
Ama bu her üniversitenin yapabileceği harcı olan bir iş değil.
Bunları değerlendirmeleri gerekiyor.
Zor bir iş.
Yani bu şey, o zaman tercih edeceğimiz üniversiteye soracağız bunu.
Tabii.
Tamam mı? Lisansa da girsek bence müthiş bir fırsat bu. Hani lisans okurken hocam ilgili bir ön lisans programı okuyup iki bilezik, hani mesela eczacılıkla optisyenlik müthiş beç oluyor.
Tabii çok çok mesela ciddi anlamda örtüşen işler var.
Hı.
Bizde hem hemşirelik hem beslenme okuyan çift dal öğrencilerimiz var.
Hı hı.
Birinden önce mezun oluyor, diğerinden sonra. Ama bu öğrenciler öyle başarılı ki ikisinde de birinci olabiliyor. Açık söyleyeyim.
Bravo.
Ama tabii ama şöyle girmek de doğru seçimler yapmak da doğru bir üniversiteyi seçerek ilerlemek de bu noktada çok önemli.
Çok çalışmak gerekiyor hocam.
Bunu istemeyen akademisyenler de olabilir. Gönülden istemeyen akademisyenler de olma olasılığı çok yüksektir.
Hı hı. Yok, o yüzden üniversiteye gidip akademisyenlerle konuşuyor benim arkadaşlarım.
Bir kurumun tabii bir kurumun gerçek kendi politikasının içerisinde ve ruhunda olmalı. Biz bunu taşıyan bir üniversiteyiz.
Evet.
Yani bu ruh olmadığı takdirde de zorlaştırılabilir bir iştir.
Evet. Yok, bunu teşvik ediyor. O yüzden üniversiteden de siz talep edeceksiniz, zorlayacaksınız üniversiteleri. Hep söylüyorum ben. Üniversiteler, bazen gençler üniversitelerin önünde oluyor hocam. Üniversiteleri bazen sizin çekip bu alanlara sürüklemeniz gerekiyor. Yoksa şimdi Biruni'de varmış.
Biz çok rahatız tabii.
Ama yoksa mutlaka talep edin, zorlayın.
Çünkü onlar gerçek bilim adamı. Şöyle söyleyeyim, hani isim verir mi? Vermekte bir sakınca yok. Elon Musk birkaç programdan mezundur. Ya da ben kendi üniversitemin adını taşır. Biruni çok müthiş bir alimdir. 5-6 farklı bilimi bilir. O yüzden alimdir.
Evet.
Yani tek bilimin alimi değildir.
Evet. Bir de şimdi bu kadar işsizlik konuşurken bir şey, ilave bir şey okumak iyidir.
Tabii. Tabii. Tek bilimin hem matematik hem fizik hem eczacılık hem tıp, bunların hepsinde alimdir. Ve bizim böyle alimlere ihtiyacımız var. Yoksa biz Merih'e falan, Mars'a falan gidemeyiz. Yani Mars'a sadece beslenmeyle gidemem. Benim biraz Uzayı bilmem lazım, uzay mühendisliğini bilmem lazım ki Mars'a hedefleyebileyim ülkemi.
Evet. Yani bilim üretme kısmı da çok zaten onu Adnan Hocam'la geçen sefer detaylı konuştuk.
Tabii. Tabii.
Çok da güzel program oldu. Hocam.
İş bulma dedik ya biraz önce.
Evet.
Evet hocam.
Tabii.
Şimdi iş bulabilmek için bu üniversite yaşamını dolu dolu yaşamak lazım. Yani öyle bir yükleyeceğiz ki heybemize. Hayata atıldığımız zaman heybemiz bizi çok çok rahat şekilde her yerde iş bulmamıza imkan yaratacak.
Hı hı.
Onun için üniversite yaşamını, üniversite kültürünü alarak ama hangi alanda ilerleyeceksek o alanla ilgili her türlü bilgiyi, donanımı alarak öyle çıkmak lazım.
Evet. Hayat yeni başlıyor.
Evet.
Daha yapacak çok iş var arkadaşlar.
Tabii. Yolun başı.
Evet.
Yani gitmek istemediği bir bölümde okumak, orayı bitirmek sükût-ü hayal.
Tabii.
Ya gitmek zorunda kalırsa? Yani onun için Allah aşkına öğrencilerimizden en çok istediğimiz şey gitmeyeceğiniz ve okumak istemediğiniz bir programı hiçbir zaman yazmayın.
Evet. Evet.
Bu çünkü bizim onlara söylememiz gereken çok önemli bir görev.
Peki hocam size şimdi geldi. Ön lisans programlarını çok bilmiyorlar çalışma alanlarını.
Evet.
Aslında biz çok güzel videolar yaptık. Onları izleyin. Geldi ama dedi ki ben elektronörofizyoloji değil de fizyoterapiye uygunmuşum ya.
Onun avantajı nedir?
Geçebilir mi?
Elektronörofizyolojide okurken eğer not ortalamasını 2.3'ün üzerine koyarsa ve o dalda onunla birlikte fizyoterapiyi isteyen 10 kişi varsa onların arasında sıralamaya girer ve o dala yatay geçiş yapabilir. Ya da o istediği programa çift dal yapabilir ya da o istediği programa yan dal yapabilir. Bakın bunların hepsi iyi bir üniversitede açıktır. Yani öğrenci elektronörofizyolojiye geldiğinde gördüğü şey şudur: ben nörologla çalışacağım, işte EEG ve EMG ve polisomnografi öğreneceğim. Üzerine de aynı zamanda onunla çok benzer bir iş olan fizyoterapiyi de görmek istiyorum. Bu onun niteliklerini de istihdam açısından çok yüksek noktaya taşır. Çünkü ben hastane işvereni olsam böyle bir elemana ihtiyaç duyarım.
Evet. Yani girdin, orada da yol değişikliği yapabilirsin ama bunlar hep üniversitelerin inisiyatifinde.
İkisini birden yapabilen. Tabii.
Süre bitti, hızlıca kapatacağım. Celil Hocam, buluşuyoruz. Sık sık buluşuyoruz sizinle.
Son bir şey söyleyeyim mi?
Lütfen hocam, son cümle.
Bu bir sıralama sınavıdır.
Aman.
Başarı sıralamasında en sondaki kişi bile yerleşebilir. Bunu unutmasınlar.
Tamam. Avantajları da bir sonraki programda anlatalım.
Hay hay, hay hay.
Fatma Hocam, sizinle program yapmak hep çok keyif. Çok teşekkür ediyorum.
Çok çabuk bitti. Ben teşekkür ediyorum.
Çok çabuk bitti. Sorular çok yığınla. Sizi gelip bulsunlar.
Çok memnun oluruz.
Özellikle MYO müdürüdür bir üniversitesinde hocam. Bütün ön lisans programları ile ilgili aklınıza takılan her şeyi hocama sorabilirsiniz.
Hepimize.
Üşenmeden de anlatır. <laughs> Yıllardır bize anlatıyor.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum hocam.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.